Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Kim atlatıyor?
Aa, biz Ayşe Baba'yı takip ediyormuşuz lan.
A C atlatıyor bizi. A C Hot Spring.
Hayır, yanlış yere reddettim abi ya.
O zaman atla İso. İso, İso iniyoruz İso.
Atladınız mı?
He, atla gel. Adamlar yağıyor, yağıyor.
Nereye?
Hot Spring.
Hot Spirit'e mi? Tamam.
He. Oğlum sus doktor diye bir şey var. Adam daha havada öldürdü galiba. Ay, kedin havadan düştü la. Tak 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 tak.
Biri arkaya gitti amca. Ben onun peşindeyim.
Tamam, inşallah bottur. Tek temennimiz o. Riv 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 riv. Evet, bakalım neler yaşayacak. Aha, burada bir şey yok. Ta da ta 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 ta. Sus doktor. Adam resmen dok sus payı veriyor lan. Neredesin Johnny? İ, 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 i. Aa, M dört yükseltmesi varmış lan, onu da alayım da bari. Yükseltelim şu silahı. Yusuf senden mi? Ha evet. Tamam, belli oldu oldu.
Ne amca?
Ateş sesi senden mi geliyor diyecektim de. Senden geliyormuş.
Yani.
Evet arkadaşlar. O ne lan? Ne o? Ben buna bir iş yaparsam. Evet, gece oldukça benim uykum geliyor. Ve bu kötü bir iş, kötüye işaret. Ağaca para varsa bana beş liraya şey alsana la. Şu M dört yüz on altıyı yok, M on altıyı şey yapmak için bir şey var ya. Anladın. İso niye konuşmuyorsun? Niye sustun İso?
Amca, amca. Yok yapıyoruz.
Bende varmış. Tamam tamam geldim ben.
Baba tamam. Bir de şarjör aldık mı? Tık aç. Ha bir de şunu alalım. Oo çok iyi oldu. Yanlış yenge. Oraya geç, buraya geç. Mermi lazım. Ne istiyorsun baba? Para al. beş var zaten, pek bir şey yok. İso nerede? Ya İso yine yok.
Ben aşağı taraftayım.
Şunun kaplamasına bak ya. Çok tatlı. Ama neyse gidelim. A C. Ha şu aşağıda da demin çatışma sesi vardı. Şu yan.
Fazladan dört var amca. Atabilirim size.
Olur. Olur olur kullanırız biliyorsun.
İstiyor, istiyorsunuz mu? Veremem.
Yo yo isteriz ya. Aa, adam var.
Hı, tamam.
Marked a location. Marked a location.
Gerçek adam diyorsun ha?
Yok la bot oğlum ya. Oğlum şu ne lan? Gerçi harcamadan önce de. Van Furki. İso hadi yakınlaş. Temas oynayalım hadi.
Bir aldım.
Nasıl konuşuyorum ama bak bak. Duydun beni? Acı kediyi sokağa bırakıyorsun baba. Ağlıyor kedi bak.
I got supplies. I got supplies.
Nerede?
I got supplies. I got supplies.
Baba benimki şu an bir kasıyor var ya, aman aman aman. Benim çanta üç mü? Çantam üçmüş acı baba. Almaya çalıştım alamıyorum. Burada ne var? Burada bir şey yok. Baralar var baralar. Trex geliyor Trex. Gelmiyormuş, gidiyormuş.
Marked a location. Marked a location.
Aa Trex'in orada tarama başladı.
Adam mı var amca?
Trex var orada. A C ses çıkaranı susturuyor anında. Aa Trex geliyor. Yat yere yat.
Aa Dino ile geliyor, Dino ile.
Ha işte onu dedim ya. Sana mı geliyor bana mı geliyor? Hiç baba hiç ses etme. Birini baydım.
Geliyorum amca dur.
El bombam yok. O. Vurdu lan beni oradan.
A C iki kişiler miydi? Üç kişiler miydi göremedim. Birini baydım ama. Aha. Baba bas ya. Lan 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 lan.
Help!
Ay doktor olanmış bu. Öldürdü vicdansız.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İso beni kurtar İso. A C biri baygın biri şey. Baygını tutmadı daha. Trex de öldü. Ha bak orada onu da kaldırmış. Adam solda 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 ama. A C hemen önünün önünde. Bak seni arıyor. Geliyor. Zıpla sık baba.
Help!
Ay.
Help!
İso ne yapan kuzu? Sen bizi kurtarıyorsun.
I'm recalling a
I'm calling teammates.
teammate. I'm recalling a teammate.
Dibimde adam var. Ben de ölebilirim her an.
Thanks.
Gel, tamam senin oraya geliyoruz o zaman.
Thanks.
Bodozlama dalıyorum. Ben şimdi bakayım pik şey yaparsa ben sana adamı söyleyeceğim var mı yok mu. Adam yok burada. La oğlum git lan.
Bu diğerleri ne oldu amca?
Nasıl diğerleri? Ya M yirmi dördü niye veriyorsun oğlum burada?
Bu bizi öldürenler.
Bizi öldürenler yaşıyor hala. Bak sıkıyorlar arkadan. İso silah var mı İso? Aa İso'ya yağlıyorlar. İso geliyorum dayan oğlum.
Help! Help!
Ağaca geri gelmiş onlar. Sus doktor.
Help!
Ya geber lan geber lan. Ölmüyor adam ya. İso adamlar burada.
Marked a location. Marked a location.
Kankisini kurtarıyor şu an. İso nerede? İso görüyor musun sen adamları? Yine kurtardı lan.
Ne yapacağım amca? Sağdan sıkan var, onlara şey yap.
Bak adamlar burada.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Diğeri de havaya sıkıyor lan. Sana sıkıyor. Geldi dibimde. Lan bu adam da gidip gelip beni öldürüyor anasını satayım. I'm a problem.
O da şimdi havaya bak. Oğlum havaya bak havaya. Adam uçacak bir şeyler yapacak. Öleceksin öleceksin. Biri de oralarda geziniyor. Bu kuzgun setli orada bir yerde geziniyor galiba. Senin kurma şeyin var mı? Daha süresi varmış. Araba da yok ha. Buna girersin herhalde. Ay.
Allah buradan düz koşuyorum.
Ya bu kuzgun nedir ya? Geldi başıma bela oldu ya. Doktor mudur nedir? Baba. Acı senin rankın kaç? İso bir de tepeye inmiş olabilir oğlum. Evet. Boş ver boş ver. Yesinler birbirlerini. Bu Banfurki ile o ötekiler farklı kişiler diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Ay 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 ay. Aha Banfurki doktoru vurdu. O, o doktor dua etsin de ayağım takıldı da düştüm ha. Yoksa var ya. Hadi be İso be. İkiye birsin de. Kal burada. Ama bura alan değil. Yok onun arkası da olur. Zaten aynı boydasınız betonda. Bekle bakalım ne olacak. Yürü. Aha. Uçtu mu? Biri göklerden süzülmesin yanına.
Bilmiyorum, bakacağız.
Bakacağız göreceğiz diyorsun.
Neredesin can?
Gördüm adam solda.
Evet evet gördüm. Ben de şu an şey yapıyor, renderlıyor. Aslında bir tane yapıştırabilirsin ötekiyle, biliyor musun, altı x'e. Yat baba Q'yla diyeceğim de. Niye yapıyorsun? Onu mu kuracaksın? Çok dikkat çekersin oğlum. <laughs> Ya yapacağın uçuşa harita yüklenmedi be. Anam adamlar nasıl vuruyor lan? Nasıl vurdu lan seni?
Ne bileyim ya, bilgisayar iyi. Vuruyor işte.
Sen diyorsun ki benim bilgisayarım iyi olsa hepsinin içinden geçerim de.
Yani adam bilgisayarı kasmadığı için rahatça sıkabiliyor.
Neyse. Sağlık olsun. Şuna bak ya. <laughs> üç yüz on hasarım var. Bir tane bile kilim yok. Tertemiz.